Bugün sizlerle ada evi yapacağız. Ee, ada evi dediğimiz şöyle bir şey yapacağız işte. Kafamdan uydurdum. Ee, siz şöyle canınız sıkılmasın diye şöyle yer açtım. Gördüğünüz gibi. İki bloklar şöyle. Hmm, orada olmayacak. Ya. Koy. Ee, sonra dur. Yanlış yere koyduk. Şöyle. Yanlışlıkla Q'ya bastım az önce. O kadar fazla geniş olmuş. Şu kadar yapacağız. Sonra buradan sonrasını ee, şey cam yapacağımız için şunun yerine de tahta alalım bari. Karıştı her şey. Şimdi bir cam alalım ve abi ya. Ya şuraya koy. Ne yapıyorsun ya? Şöyle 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 şöyle. Ee, şöyle şöyle şöyle. Ya yapılmışı olacak mı bilmiyorum. <laughs> Ama ondan önce şu evi bir yapalım. Manzarası güzel olur diye ümit ediyorum. Hem şöyle gün, gün batımını izlemek için güzel, ideal. <laughs> Ee, şimdi şöyle yandan şöyle. Bazen içimde niye ses konuşuyorum bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ee, şimdi şu köşelere iki tane şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldu ama. Ee, şimdi şey yapacağız. Allah. Hmm. Yani bunu kim koydu şimdi? Şöyle iki yapalım. İki katlı yapacağız. İki katlı değil de ikili yapacağız yani. Evin girişini nereye koysam bilemedim. Herhalde şuralara koyarız. Şu an klavyede her boka bastım. Affedersiniz. Küfür etmek istemiyorum. Ama yani öyle. Görseniz anlardınız. Şöyle ee, yükselelim biraz. Ve cam koymayı unutmuşuz. Ee, şöyle şuraları kaplayacağız. Şöyle. Hadi.
Abi de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kopya falan değil. Gerçekten ben bunu kendim yaptım. Gerçekten yani. Şu an ben bunu kendim buldum. Yani kimseyi izleyip yapmıyorum bunu. Haberiniz olsun. Ee, zaten günde iki video gelecek. Bir haftada birkaç beş altı video gelecek arkadaşlar. Kesin. Gelir yani, ödevler fazla olmazsa tabi. Şuraya kapı yapmayı düşünmüyorum. Kapıyı şey yapacağız. Şuraya yapacağız. Çünkü oradan aşağıya inmek biraz mantıksız olabilir. Şimdi şuraya cam döşeyeceğim. Döşe Allah. Yanlışlıkla koyduk oraya bir tane. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi de şöyle kuarts blok koyalım. Kuarts blok ne ya? Tahta blok. Ben daha Türkçe çevirmediğim için hala öyle duruyorlar. <laughs> Çünkü kötü. Ne dedim ya? Şöyle. Hmm. Ne oluyor ya? Uçmayı niye kapattım ki? Klavyenin bir tuşu bozuk arkadaşlar. O yüzden oluyor. Bazen olabiliyor. Kusuruma bakmayın. Ya oraya koyma. Ama bu sefer bu suç bendeydi yani. Öyle, öyle. Şöyle. Uzun sürüyor aslında yapmak ama e, yani sizin için her şeyi yaparım kısacası. Tabi bazen abartılı değil. Abartılı değilse video için her şeyi yaparım. YouTube için. Ya gerçekten inanıyorum. Hmm, şimdi ben istediğim kapıyı seçeceğim bundan. Tabi ben şunu, bu Minecraft'ın dokusuyla falan oynadım. Bence en güzel kapı bu. Böyle koyalım. Ama şöyle içeri girelim. İçeride gördüğünüz gibi manzarası muhteşem diyecektim, mahvettim. Öf. Ne zormuş ya. <laughs> Birkaç kere yaptım bunu kendim. Ee, bayağı yapmıştım. Ama böyle buralar böyle bir yer bulamamıştım. Yani kısacası. Etrafına ben çit çekeceğim. Çit de çekeceğim, evet çekeceğim. Tabii şu dağlık olan yere kadar. Oo, tam oldu. <laughs> Rastgele basmıştım. Tam istediğim şey geldi.
Na na nay nay nay. Aklıma bir şarkı takıldı, onu okuyorum, okuyorum yarım saattir yahu. İçimden. Of. Yaklaşmasınlar. <laughs> Ölümcül tehlike. Şuraya ee, şey koyacağız tabii ki de. Ee, <clears throat> şimdi oraya bir tane minik kapılardan koyacağız. Nerede o kapılar? Nerede o kapılar? Nerede? Allah bilir. <laughs> Minecraft'ta da uzun zamandır oynamadığım için blokların yerlerini hala unut- unuttum yani. <clears throat> Ee, unuttuğum için de sıkıntı oluyor. Ya nerede bu ya? Ya nerede bu ya? Şunların kapısından arıyorum. Şunların kapısından arıyorum. Öf, her yerde dilik dilik arıyorum. Bazen gözümden kaçabiliyor insanların. Bazen benim de gözümden kaçabiliyor. Neredesin ama? Öf. Nerede ya bu? Ha, ben direkt oraya kapı koyacağım, yemin ediyorum. Üşendim şimdi. Ya ne alıyorsun gidip kapı yerine? Garip. Şuraya kapı koyalım. Tamam, şöyle. Şöyle girelim. Ya ya nereye koyuyorsun ya? Ya şuradan bir geçebilir miyim? Heh. Şimdi şunu şöyle açalım. Girmek istiyorum. Heh. Şimdi buradan gördüğünüz gibi çok güzel bir manzara oldu. Çok güzel abi ya. Bunu da bugün yükleyeceğim. Büyük ihtimal size yarın gelir çünkü şu an gece saat kaç bilmiyorum. Bakmadım. Yani on ikiye geliyor. Ve bu, bu videonun da bir sonu var tabii ki. Ve haftaya görüşürüz. Sadece bu. Haftaya görüşürüz.